Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. İçimiz yanıyor. Acımız büyük. Bu vatanın evlatları hepimizin evlatları sayılır. 12 tane evlat, 12 tane aile. Onların acısı büyük. Ateş düştüğü yeri yakar. Bizler de bir nebze olsun diye burada toplandık. Hepinizden Allah razı olsun. Önceden Alanya'mıza değil, Türkiye'mizin neresinde olursa olsun bir tane şehidimiz bile gelse sokaklara dökülür, tepki gösterirdik. Ama şimdi 6 tane şehit geliyor, 12 tane şehit geliyor, uyuşturulduk, alıştırıldık. Yani gerçekten çok kötüye gidiyoruz. Bu vatan bizim. Başka gidecek bir yerimiz yok. Bu vatana hep birlikte sahip çıkmamız lazım. Gençlerimize örnek olmamız lazım. Bunları söylerken gerçekten ciddi anlamda bizim içimiz yanıyor. Burada Alanya'da yaşanan olayları yaşayan, şahit olan insanlar var. Büyüklerimiz var, kardeşlerimiz var. Burada da PKK sempatizini duyan kişiler var PKK'ya. Kürdistan formaları giyip halı saha maçları yapan insanlar vardı burada. Hamdolsun ki biz tepkimizi gösterdik. Tepki göstermeye de devam edeceğiz. Dediğim gibi şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu vatan bizim, vatanımıza sahip çıkalım.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
22 ve 23 Aralık tarihinde 12 vatan evladımızın hain teröristler tarafından şehit edildiğini derin bir üzüntü içerisinde öğrenmiş bulunmaktayız. Öncelikle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve bütün milletimize Allah'tan sabırlar dileriz. Şunu belirtmeyiz ki Belirtmeliyiz ki bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin asil Türk evlatları olarak bu vatan uğruna yüce şehitlerimiz gibi seve seve canımızı vermeye hazırız. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır sözünü bugün burada farklı renklere ve görüşlere gönül vermiş insanlar olarak bir bütün halde bütün dünyaya bir kez daha göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Son zamanlarda bizim için canlarından, kanlarından, hayatlarından vazgeçen aziz şehitlerimizin eski günlerdeki kadar gündeme gelmemesi, televizyon ve gazetelerde yeteri kadar yer bulmaması, bir rakamı şehit ailesi için çok büyük iken bugünlerde rakamlar ile hatırlanması bizleri derinden üzmekte ve rahatsız etmektedir. Şehitlerimize olan vefamız onları asla unutmamaktır, unutturmamaktır. Bizler bir kez daha yüce Türk milletine söz veriyoruz. Asla alışmayacağız, unutmayacağız, unutturmayacağız. Son olarak yıllardır bu alçak saldırıları düzenleyen hain terör örgütünü ve terörist sempatizanı olan alçakları sadece kınamak ile kalmıyor, aynı zamanda lanetliyoruz. Bütün cihan bilmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür, parçalanamaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şimdi saygı duruşu yapalım. Hızlıca geçin. Saygı duruşunu sonra.